Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Şu an abi arkamdan da görebildiğiniz üzere oyuna abi yeni radyoaktif mutasyonu geliyor ve ekstra olarak da abi oyuna balık tutma geliyor. Bugün bu videoda bunları inceleyeceğiz ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastınız, artık başlayabiliriz. Şu anda abi YouTube'da altı bin kişiyle aynı anda bu videoyu izliyorsunuz. Yayına gelen gelemeyen herkese abi çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için gerçekten çok sağ olun. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde güncellemeyi incelemeye geçelim. Ne oluyor abi? Bir dakika, balıkçı çetesi mi kurdunuz? Bu ne abi? Şu anda ne oluyor? Oo, bu ne oğlum? Buldum. Bende bu indekste yok. Ben bunu istiyorum. Hayır, Sero muz brainrot'unu almış. Abi bak, balık tutmada çok iyi brainrotlar geliyor o zaman. Dur abi, mesela ne oluyor şu anda? Şu anda abi herkes balık tutuyor. Ne olduğunu anlamadım. Bir dakika. Aa dur. Oo, secret geldi. Radyoaktif geldi. Bir dakika abi bak. Şu anda ekrana tıklamam gerekiyor. Oo, çok iyi brainrotlar veriyor bu arada. Oo, inanılmaz iyi. Bir dakika abi. Şöyle mesela balık tuttum, ne geldi? Oo, brainrot God falan veriyor. İnanılmaz iyi event bu arada. Bir dakika abi. Bakıyorum ne var abi? Aa, Kapitana Moby buradan çıkıyor. Hayır ya. Ben de Kapitana Moby vardı. Değeri düşecek ya. yirmi beş tane brainrot varmış abi bak. yirmi beş tane bu balıkçılıktan gelen brainrotlar var. Eğer abi bunların hepsini toplarsanız bu yeni gelen brainrot'u alabiliyorsunuz. Hemen abi bak şunları toplamaya devam edelim. Topla topla topla. Hadi bir Kapitana Moby yine abi Trippi Troppi geldi. Herhalde bak burada yirmi beş tane brainrot var ya. İşte abi Trippi Troppi, Trulimero Trulicina, Bananita Dolfinita, işte bu e, bütün brainrotlar. Yani düşünebileceğiniz abi denizde her alakası olan brainrot abi burada var. Görün bakın hepsini eklemişler. Abi bakın Brainrot Trader gelmiş orada. Bir dakika. Trader'da ne var abi? Trader'da şu anda ne var? Aha, Los Bagis var. Bakın abi, oyuna Los Bagis craft'ı gelmiş. Los Bagis yapmak için abi sizden para para tavşanı, Chicleteira bisikletçi ve abi Los Nomay Hotspot istiyor. Yani Chicleteira bisikleteri istiyor. Money Money Puggy istiyor. Bir de abi Los Nomay Hotspot istiyor. Eğer abi bunların üçünü de buraya koyarsanız abi sizlere Money Money Puggy veriyor. Abi burada bak abi craftları değiştirmişler. Umarım abi bizim topladığımız brainrotlar boşa gitmez. Bir dakika, bazı craftlar değişmiş. Biz bayağı bir hazırlık yapmıştık bak videodan önce abi. Tamı tamına on tane spagetti tuvaletti ve abi on tane La Grande almıştım. Umarım abi craftları değiştirmemişlerdi. Çünkü bize bayağı bir lazım bunlar. Bakayım abi şu an ne var abi craft'ta? Los Bagis falan var. Mesela bak Cupcake Cola'yı artık yapabiliyorsunuz. Yani oyundaki abi bütün burada parayla satılan alınan brainrotlar vardı abi ya. Onları değiştirdiler. Artık abi bunlar takas brainrotları ve abi buraya brainrotları getirip abi bildiğin takas yapabiliyorsunuz ve her iki saatte bir abi buradaki yer değişiyor. Mesela bak şu anda bakın dört tane brainrot var. Bir sonraki iki saat abi burası değişip farklı farklı brainrotlar gelecek. Yani kısaca mantık bu şekilde. Şu anda bak bir dakika, ben balık tutmaya devam etmek istiyorum. Balık tutma bu arada harbiden çok güzel olmuş. Aa bak mesela şöyle bir şey var. Tam mesela bu uç nokta var ya bak şuradaki. Tam abi o noktada tutturursam şansım daha fazla oluyormuş. Bak mesela şu an abi tutturum, bir dakika ne oluyor, dur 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 yeni brainrot geldi. Trader'a yeni bir şey geldi abi. Ne geldi? Ne geldi? Aa bak büyük kombinasyon geldi. Aa ne alaka? Bir dakika, bunları galiba craftları değişmiş bu arada. Hayır. Ben bir sürü spagetti tuvalette toplamıştım. Hayır olamaz. Abi hayır ya. Neyse yapacak bir şey yok abi. Görün bakın iki tane Los Nomay kendi verirsiniz abi. Buradan e, La Grande kombinasyon craftlayabiliyorsunuz. Umarım abi Los Nomay Hotspot var ya. Los Nomay Hotspot değil. Los Spaghettis. Onun abi umarım craftı değişmemiştir. Çünkü onun craftı abi en son şu şekildeydi. on tane abi spagetti tuvaletti ve on tane abi La Grande kombinasyon diyordu. Aa bak ekledi galiba. Hayır abi lütfen değişmiş olmasın. Değişmiş mi? Abi bu ne? Ne alaka? Ne alaka? Hayır. Hayır abi bütün spagetti tuvaletler elimde patladı. Hayır. Ne? Oo bak. O dur, Orkaledon yapıyorum. Bekle. Gelin abi Orkaledon yapacağız. Dur dur dur. Orkaledon'un craftı çok garip olmuş bu arada. dört tane abi sizden şey istiyor. Neydi bu? La Grande kombinasyon istiyor abi. Eğer onları çıkarırsanız abi e, Orkaledon alabiliyorsunuz. O zaman abi hemen hızlıca Orkaledon'u yapalım ya. Bu craftları değiştirmişler çünkü.
Güncellemeden önce abi birkaç fotoğraf paylaşmışlardı ve abi orada on tane şey vardı. Neydi? Spagetti tuvaleti vardı. Ben de abi hazırlandım. Dedim ki spagetti tuvaleti lazımsa abi hazırlık yapalım dedim. Ve abi evet elimizde patladı. Büyük ihtimal spagetti tuvaletler elimizde patladı. Bayağı bir üzdü beni bu. Aha dur, galiba en nadiri de geldi bu arada. Keçiren Nusru değil. Neydi abi? Bir tane brainrot vardı ya yüz milyonluk. Galiba o da geldi. Bakayım o ne istiyor abi. Hemen onu da bir kontrol edelim. Ne istiyor abi? Ne istiyor? Ne istiyor? Ne? Aa şey geldi. Diğerleri geldi. Aa bak değişti direkt. Ne geldi abi? Do Aa hayır, ben Lagrande nerede benim? Lagrande mi içeride kaldı? Craft'ı değiştirdiği için abi diğerleri geçti direkt. Abi niye değiştirdin craft'ı? Şey bakayım abi, bak ne var? Bello Beligo yapabiliyorsunuz. Aa bak şeyi geri getirdi. No, aa craftlar her seferinde değişiyor. Aa evet. Yo, aa evet abi craftlar her seferinde değişiyor. Aa baksana. Mesela öncekinde gelen büyük kombinasyon craft'ı farklıydı abi. Şu anda craft farklı. Benim anladığım kadarıyla öyle. Bak mesela aa Garama Madundung istiyor bu sefer. Bu sefer nükleer dinozoru istiyor. Ne? Aa evet abi craftlar her seferinde değişiyor. Vay be. Çok garip bir mantık bu arada. Gerçekten inanılmaz garip bir mantık. Aa bak şey geldi. Kola. Bize çikleteri bisketeri var mı? Aa ben kolayı istiyorum. Kola bir notu geldi ya. Sizden abi bir tane La Grande ve bir tane daha bisikleteri bisikleteri istiyor. Abi onun karşında size abi bir tane kola veriyor ve çok güzel bu arada. Harbiden çok güzel. Galiba abi Los Macarna'nın falan craft'ı her seferinde değişiyor. Bak mesela şu an abi Garama Madundung artı nükleer dinozoru istiyor. Bunu abi değiştirdiğinde craft da değişiyor. Yani harbiden mantıklı olmuş. Şu anda bak bir dakika biz balık tutamadık ya. Biraz balık tutalım abi. Çünkü balık tutma indeksi lazım abi. Hemen şöyle abi şurada biraz balık tutalım. Zaten abi oyun hepsi trader'ı değiştirdiğinde abi gidip onları da kontrol edeceğiz. Bak abi şöyle ekrana bir tane bar geliyor. Ekrana tıklamanız gerekiyor bak. Ekrana tıklıyoruz abi. Bu arada bu event her saat başı oluyor. Yani artık harbiden iyi brainrotlar alabileceksiniz abi. Hemen abi bak aldım, ne geldi? Aa bak secret oğlum çok iyi bu arada. yedi yüz elli K'lık secret aldım. Çok iyi, inanılmaz iyi. Artık abi oyunu sıfırdan kasmak çok kolay olacak. Hemen abi bak bir tane spin de gelmiş. Aa bak spin'de mesela secret'daki blok var. Eğer abi spin'de bunu çıkarırsanız abi radyoaktif secret'daki blok geliyor. Hemen abi şunu açtım, ne geldi? Tabii ki de para geldi. Hemen abi bak iki x şanslı bir tane alacağım. elli Robux'muş abi. Hem yayının şerefine hem de abi bu güzel güncellemenin şerefine abi. Bir tane daha açıyorum. Bakalım ne gelecek. Açtım abi, ne geldi? Hadi. Hadi abi yine para geldi ki. Sol altta spoiler veriyor ya. Yine para geldi abi, neyse. Yapacak bir şey yok. Şu an abi craft değişmiyor herhalde. Amacım abi bak buradaki aquatic indeksi var ya, onu tamamlamak. Bu arada abi şöyle bir şey var. Mesela normal Capitano Mobi abi buradaki indekse sayılmıyor. Galiba abi buradan çıkarmanız gerekiyor. Yani bu harbiden biraz zor olmuş. Sadece çıkarmak zorundasınız. İnsanlardan alsanız vesaire abi bu indeksi tamamlayamıyorsunuz. Yani gerçekten inanılmaz zor olmuş. Tabii ki de tamamlanıyor mu bilmiyorum. Bir dakika şöyle bir deneyelim abi. Aquatic mi yazıyor üstünde? Şöyle bir nerede benim bir notum? Bak burada A yazmıyor evet. Aa galiba evet. Galiba kendiniz çıkarmanız lazım. Kendiniz çıkarmadığınız sürece abi indekse saymıyor galiba. Bir dakika şöyle deneyebiliriz abi bunu. Bende olmayan bir brainrot abi bizimkilerden alayım. Mesela bak Su'da abi Extinct Tralalero Tralala var. Hemen abi bak bunu almak istiyorum. Benim indeksimde abi bu yok. Bak geldim abi buraya, Extinct Tralalero Tralala yok. Bak burada görebiliyorsunuz abi. Bunu şimdi hızlı bir şekilde abi indeksime koyacağım ve bakın abi. Büyük ihtimal sayılmayacak. Eğer abi sayılırsa çok saçma. Bakayım abi koydum, sayıldı mı? Sayılmadı. Evet sayılmadı galiba. Evet sayılmıyor. O sayıldı mı? Bir dakika. Ha sayılıyor, tamam abi sıkıntı yok. Sadece abi petin çıkarılmış olması gerekiyor galiba. Ya da anlamadım. Tam olarak anlamadım. Deneriz abi. Eğer Kaptan Mobi oluyorsa abi bir sonraki videoda bu indeksleri tamamlarız. Zaten abi kolaymış indeks tamamlaması. Bir sonraki videoda abi büyük ihtimal bu e, yeni gelen aquatic indeksi var ya, onu da abi tamamlarız. Çünkü bende Kaptan Mobi vardı zaten. Bir tek abi şey eksik. Neydi bu? Orcalero, e, Orcaledon eksik abi. Onu da tam yapacaktım. Craft'ı geçti. Bakayım abi şu an craft'ta ne var? Yine Orcaledon var da. Bende abi çilin çilili şey yok. Kombinasyon yok abi. Her iki saatte bir craft'ın değişmesi ama biraz saçma olmuş. Harbiden biraz saçma olmuş o. Ama bizimkiler burada aa daha iyi olta falan almışlar. Nasıl aldılar? Daha iyi olta almışlar. Burada mı satılıyor? Dur bakayım abi. Daha iyi olta nerede? Ben daha iyi olta istiyorum. Galiba daha iyi olta ama Da, galiba daha iyi olta alma vardı. Nereden aldınız ya? Neresi? Aa bak burada fisherman var. Bekle abi, geldim buraya. Evet. Parayla bak daha fazla iyi ortalar alabiliyorsunuz. Yani mesela bu oltaları kullandığınızda abi daha yüksek şanslı oluyor ve daha yüksek şanslı abi daha iyi brainrotlar çıkarabiliyorsunuz. Şimdi bakayım benim oltam nerede? Ah bak en iyi oltadan aldım mesela. Radyoaktif olta aldım. En güçlü olta abi bu. Hemen bunu attım mesela bak. Bir buçuk olta. Oo dört x şans. Bayağı iyi bu arada. dört x şansla attım mesela. Ne geldi abi? dört x şanstan şu an ne geliyor? Hadi abi açtım ne? Bir dakika balık tutamıyorum ama şu anda. Biraz beklemem lazım. Aa bak geldi. Ne geliyor abi? Hadi Kapitan Mobi. Kapitan Mobi gelir mi hocam? Kapitan Mobi gelir mi? Canlı yayında bir tane Kapitan Mobi. Ne geldi abi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Açtım abi ne geldi? Aha Trallo Trallo geldi mesela. Çok da işer gelmiyormuş. Şimdi abi benim Yin Yang base'im nerede bu arada? Aa Yin Yang base'im yok. Bir dakika ha dur seçtim abi. Beni dolandırdınız mı? Yin Yang base'im nerede ya? O ne? Yin Yang yok. Abi beni dolandırdılar. Benim Yin Yang base'im ne vardı? Nerede abi Yin Yang base'im? Aa! Olaya bak, Yin Yang base'im gitti. Abi saçmalık. Abi saçmalık. Umarım bu bir bug'dır ve umarım abi Yin Yang base'im gitmemiştir. Yani ben öyle olacağını düşünmüyorum abi. Çok saçma. Hemen abi şunları atmaya devam edelim. Harbiden bu arada bak balıkçılık eventi ben çok beğendim. Harbiden güzel bir event olmuş. Mesela abi her saat başı oyuna girip balık tutabilirsiniz. Çünkü abi Kapitan Mobi gelme ihtimali var. Belki abi Kapitan Mobi vesaire çıkarabilirsiniz. Hemen abi bak şöyle açtım ne geldi? Aa zombi tralla falan geldi. Bayağı karışık olmuş bu arada event. Yani şu an mesela herkes abi aynı anda balık tutuyor ve ortalık çok karışık. Şu ana kadar ama iyi bir şey çıkaran olmadı. Yani en iyisi abi bir milyonluk, öyle on milyonluk, elli milyonluk brainrotlar yok. Bu arada bak mesela bu şey var ya Orkaledon. Mesela bunları abi sadece craft'la alamıyorsunuz. İsterseniz abi ekstra olarak siz de buradan çıkarabiliyorsunuz. Zaten abi radyoaktif mutasyonu görebiliyorsunuz. Radyoaktif mutasyon abi brainrotların gücünü sekiz katına çıkarıyor. Yani radyoaktifin abi özelliği bu. Bildiğiniz üzere abi Yin Yang oyundan kalktı. Ekstra olarak da abi oyuna bir tane radyoaktif indeksi geldi. Artık abi radyoaktif brainrotları toplamamız gerekiyor. Pet çevirme işine ne oldu diyor. Pet kalmadı ki. Şu anda abi yani petler elimizde patladı. Umarım abi getirir bu arada. Bence abi spagetti tuvaleti getirir. Çünkü abi çok kişi stok yaptı. Yani bir sürü bir sürü takas yaptılar. O dur getirdi galiba. Vallahi getirdi galiba. Vallahi getirdi mi? Getirdi mi? Oo fragmanı geldi. Oo şey Spooky and Pumpkin istiyor. Çıkarırım bu arada ama Los Hotspot bende yok ya. Los Hotspot'um olsa yapacaktım burada. Spooky and Pumpkin yan hesabımda vardı ama Los Hotspot maalesef yok abi. Los Hotspot'um olsa yapacaktım abi ama maalesef yapamıyorum. Çok garip brainrotlar istiyor bu arada. Mesela bak Spooky and Pumpkin ne alaka? Hani çok alakasız brainrotları istiyor harbiden. Neyse abi biz balık tutmaya devam edelim ya. Masum masum balık tutalım. seksen milyonluk yok da dört yüz milyonluk var. Bir şey olmaz abi. dört yüz milyonluğu da basarız. Hemen abi bak şöyle balık tutmaya devam edelim. Ne geliyor abi? Bak Trello Trallo falan geliyor. Bu arada bak indeksi bitirebilir miyiz ya? Bende Kapitane Mobi vardı abi. Belki bu uydura bitirebiliriz. Yani çok sanmasam da bazı brainrotlar yok çünkü yani. Mesela bak Los Primos yok abi. Önceki indekste var ama şu anda abi oyunda hiç almadığım için şu anda yok. Yani indeks geldiği vakitten sonrakileri sayıyor. Ondan öncekileri abi saymıyor. Hemen abi bak şöyle bir tane daha balık tuttum. Ne geliyor abi? Yine aynısı geldi. Full Brainrot, full Brainrot God vesaire geliyor. Bir daha base'im benim şu anda büyük ihtimal çok fazla oldu. Bakayım abi bu brainrotlar nereye gidiyor bu arada? Benim base'imde yer yok ki. Harbiden nereye gidiyor? Bir dakika base'ime geldi mesela. Aa base'imde yer yok. Brainrot uçtu. Nereye gitti abi? Galiba yok oluyor bu arada. Eğer abi base'iniz doluysa Brainrot yok oluyor. O biraz saçma olmuş. En çok ben bu spagettilere üzüldüm ya. Ben o kadar abi stok yapmıştım. Çok güzel bir tane video yapacaktık ama galiba planımız patladı abi. Yani planımızı bildiğin oyun patlattı. Zaten abi radyoaktif map'inde görebiliyorsun. Bakın abi şu an radyoaktif efekti oluyor. Hatta abi arkada bir x bir de oluyor. Bak gör bakın bir x bir de oluyor. Şu anda abi oyunda gerçekten bir sürü bir sürü event oluyor ama balık tutma eventi harbiden güzel olmuş bu arada. Gerçekten e, Semih'i bu sefer tebrik ediyorum. Güzel bir event getirmişler oyuna. Şu anda abi gayet eğleniyoruz. Bak mesela o bak yeni gelen radyoaktif brainrotları vesaire de var. Aha dur ne verdi abi? Gore Düstele verecek galiba. Yeni gelen radyoaktif brainrotlarını toplasam mı bu arada ya? Ben indeks indeks yaparım acaba toplasam mı? Harbiden mantıklı. Bekle ben şunu alacağım. Nerede? Bak şurada bir tane e, radyoaktif Bambini Crostini vardı. Bunları abi yavaştan yavaştan toplayayım yani.
Ortadan geçen bir iki radyoaktif brainrot'u varsa abi bunları toplayalım. Bunlar önemli çünkü. Hemen abi bak şöyle balina kapüşona da gelmiş abi. Bunları da alalım. Yavaştan abi indeksi tamamlamam lazım. Yani radyoaktif indeksi tamamlama gerçi çok var. Yani yüz doksan iki tane brainrot var toplamda. Ama yani umarım tamamlayabilirim. Bu arada benim Yin Yang base'im umarım gitmemiştir ya. Yani umarım bug vesaire olmuştur. Yin Yang base'im gitmemiştir. Yoksa çok ağlarım, üzülürüm, yok olurum abi. Bildiğin yok olurum. Aha bak şu anda aa bak oyun yapısı bu arada radyoaktif Lucky Block spawn etti. Hemen şunları almam lazım bir dakika. Benim base'imde abi yer yok. Benim elimden gelince abi radyoaktif brainrot toplamam lazım. Hazır abi event olmuşken bunları abi toplayalım ki bize lazım olacak bunlar. Aha bak o Sero burada Grapus Medusa geldi bak. Sero balık tutuyor mesela abi, canlı canlı Grapus Medusa geldi. Yani bir milyonluk secretlar vesaire de gelebiliyor. Hatta bir bot brainrot'u var ya, ondan bayağı bir gelmişti. Mesela dört milyonluk vesaire bot brainrot'u gelmişti. Harbiden iyi bir event. Harbiden bayağı beğendim bunu. Mesela her saat başı abi oyuna girip buradan abi balık tutarak iyi secretlar elde edebiliyorsunuz. Bence abi gayet mantıklı olmuş. Evet bugün bakın abi şu anda balıkçılık eventi sona erdi ve bakın kırk dört dakika sonra abi yeniden balıkçılık eventi olacak. Yani her saat başı abi böyle balık tutabileceksiniz. Ve abi balık tutunca mesela iyi petler gelme ihtimali gerçekten var yani. Yani nasıl anlatayım? Mesela botta Orito vardı dört milyonluk brainrot ya da Grapus Medusa çıkardı söyle mesela bir milyonluk brainrot. Kötü brainrotlar değil abi. Ondan sonra gerçekten çok iyi bak. Trelodon var, Eviledon var, Orcaledon var, Botito, Orito, Botito neydi? Kapitano Mobi var abi bak mesela en nadiri. Kapitano Mobi var, Los Primos var vesaire vesaire abi, bayağı nadir brainrotlar var yani. Hemen abi bak balıkçılığı yeniden başlattı abi. Balık tutmaya devam edelim. Yani şu anda abi yapacak bir şeyimiz yok zaten. Şöyle bak yapmanız gereken basit abi. En güçlü oltayı alıyorsunuz bakın. Ardından buradan abi şansınızı dört x'e getiriyorsunuz bak. Şansınızı fulluyorsunuz. Şansımızı fullledik abi. Attık oltamızı. Ardından bakın ekrana bir şey çıkacak zaten abi. Ekrana çıktığında abi full tıklayacaksınız. Başka yapacağınız hiçbir şey yok abi. Full tıkla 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 tıkla. Böyle abi sizlere bir tane rastgele bir not atacak ve rastgele bir not attığınız zaman abi böyle abi rastgele bir not atacak ve o abi direkt base'inize gidecek. Bakın mesela Sukualana geldi. Aa bak mesela bu brainrot bende yoktu bu arada. Harbiden abi iyi oldu. Şöyle bir tane spin de vermiş abi. Bunu da açalım bakalım ne geldi abi. Yine para geldi tabii ki de. Burada yeni gelen eşyaları çok merak ediyorum ya. Mesela bak Lucky Block falan var. Radyoaktif tokat var. Acaba ondan sonraki eşya vesaire neler? Hani bilmiyorum. Ama mesela bak benim güncellemede beğenmediğim tek yan abi şu. Craft her seferinde farklı yani. Her seferinde farklı değil de. Büyük ihtimal belirli abi üç dört tane craft var. Mesela örneğin e, bu Los Makarna var ya bak. Bunun için bir gereken abi dört beş tane craft var. Ve abi o dört beş tane craft'ın arasından rastgele geliyor. Mesela bak Los Makarnalar gelmesi önemsiz abi. Hem Los Makarnalar denk gelecek hem de abi ekstra olarak sizin yapmayı amaçladığınız craft'ın denk gelmesi gerekiyor. Çünkü mesela abi her seferinde craft değişiyor. Mesela abi Los Makarnalar geldi ama mesela öncekinde abi craft'ı mesela neydi? Spagetti ile bu şeydi. E, La Grande'ydi mesela ama bu sefer Garama Madungdung'da abi nükleer dinozoru. Yani abi her geldiği seferde bu brainrotların abi craftları değişiyor yani. Ona göre hazırlıklı olmanız lazım. Bir tane craft'ı belirleyin abi, tamam mı? İşte diyeceksiniz ki ben bu craft'ı yapacağım. Sonra abi o brainrot'un farklı craft'la gelmesi bekleyeceksiniz. Yani başka bir şansınız yok. Aa burada bak indeks şey bu arada daha az brainrot istiyor değil mi? Aa bir dakika, yirmi üç tane mi istiyor? Aa evet yirmi üç tane istiyor. Bütün brainrotları istemiyor. O zaman yaparız bu arada. Bir dakika. Ben o zaman indeksi yapmaya odaklanayım. Ben onu unuttum. Ben de Kaptan Mobi var zaten. Tamam. Dur abi şu anda full indeksi yapmaya odaklanacağım. Ben de ne eksikti abi? Bizimkilerden falan alayım abi. İndeksi yapmaya odaklanayım o zaman. İndeksi ayrı video yapmayız abi. İndeksi hemen bu videoda tamamlamaya çalışalım. Hemen abi bak For'dan Evilodon alacağım mesela. Bak bizde abi Evilodon vardı. Hızlı bir şekilde abi şunu götüreceğiz. Orkaları orkalı eksik. Bu kadın orkaları orkalı falan. Bunların abi hemen hepsini toparlayıp hızlı bir şekilde abi indeksi yapmaya çalışacağız. Son kaç tane eksik bak. Bende mesela kadın Trello eksik abi. Bizimkilerden onları yavaş yavaş alacağım. Tripi tropi vesaire de eksik abi. Yani tamamlayabilir miyim bilmiyorum. Bende ne eksik bir dakika. Oyunda yirmi beş tane deniz brainrotu var. İki tanesini almama hakkınız var. Bir abi Orcaledon, diğeri ise yani Kapitan Mobi zaten bizde var abi. Galiba şey, şey lazım bize ya. Neydi? Los Primos mu? Los Buros mu? Galiba o lazım yani. Anladığım kadarıyla öyle.
Aa bak burada, aa bak kolayı yapabiliyoruz. Bir dakika abi. Galiba suda çikleteri bisikleteri vardı abi. Bir dakika, ben şu brainrotlardan bazılarını sileceğim abi. Kadın trailer tralayı abi hemen hızlı bir şekilde silelim. Galiba bu craft yapıyoruz abi. Hemen şu e, şunu silelim abi, bak bunu sil. Formül şey su galiba abi çikleteri bisikleteri çıkarmış. Bende de abi La Grande vardı. Hızlı bir şekilde abi onu yapmaya çalışacağım. Bak abi şurada hemen e, Rest in Peace La Grande'yi attım abi buraya. Şöyle hemen şunu şuraya koyalım. Şöyle bak Brainrot Trader'ı buraya getiriyorsunuz. Tamam bak bizden abi kola işimizden ne istiyor abi? Çikleteri bisikleteri istiyordu. Hemen abi hızlı bir şekilde şuradaki çikleteri bisikleteri almam lazım. Bir dakika abi. Şöyle hemen şunu aldım. Hızlı bir şekilde abi şunu götürmem lazım. Hızlı bir şekilde abi Türkiye'de ilk bile olabilir. Belki şu kola petini yapmış olacağız abi. Kola petini yapalım. Kola peti ama galiba indeksi yok. Bakayım abi, evet. Kola peti indeksi yok. Büyük ihtimal abi bu e, indeks var ya, büyük ihtimal bir sonraki videoya kalacak. Yani şu anda acelesi yok abi bunun, sonra hallederiz bunu. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde abi çikleteri bisikleteri koyalım abi buraya. Hızlı bir şekilde şunu koyalım. Ve abi yeni gelen kola petini yapalım. Ama bir dakika, bizimkinin ortada döndürmesi lazım. Niye? Bir dakika, bunları ortada döndürün. Bu pet iyi bu arada. Sahnede on üç milyon veriyor. Yani döndürmeye gerek var mı? Bilemedim ya. Döndürsek mi döndürmesek mi? Çok iyi pet değil aslında. Neyse. Hemen abi şunu trade dedik ve bakın abi Swag soruyu spawn ettik. Hızlı bir şekilde abi gör bakın yeni kola brainrot'u geldi. Aha bak bir de şey efekti geldi bu arada. Güzel abi. Ekstra olarak efekt de geldi. Yani çok güçlü bir brainrot değil aslında. O yüzden abi döndürmeye gerek yok. Yani maksimum abi üç yüz milyon vesaire görecek abi. Gör bakın böyle bir tane de yeni kola brainrot'unu da almış olduk. Şimdi bak ben şöyle hızlı bir şekilde abi bir yandan indeks tamamlamaya devam edeceğim. Aa bak radyoaktif spin verdi bu arada. Şunları da abi hemen hızlıca çevirelim. Belki abi yeni gelen eşyayı çıkarırız. Hemen abi bak şöyle spin'i çeviriyorum bak. Hızlı döndürme dedim abi. Ne geldi? Gelmedi bir şey, gelmedi bir şey. Hadi abi second'daki blok falan gelmedi abi tabii ki de. Yani kimseye gelmedi bu arada galiba. Herkes açtı abi, kimseye denk gelmedi. Evet bu arada bak abi bak burada satılan oltalar var ya, galiba abi buradaki oltaları almak için Rebirth'e ihtiyacınız varmış. Yani mesela radyoaktif oltayı almak için abi galiba Max Rebirth olmanız gerekiyor. Yani Max Rebirth on altı bildiğiniz üzere. Galiba abi onu yapmanız gerekiyor. Yani ama onu şu anda yapamadık abi. Şu anda amacım indeks yapmak. Bakayım Grapus menüsü var mıydı bende? Galiba yoktu bu arada. Bakayım abi kontrol edeyim, galiba yok. Bir dakika, bu nereye gidiyor? Ben bunu niye alamıyorum? Ay base'ime gelmiyor. Ben bunu alamıyorum bu arada. Galiba biri çıkarınca Brainrot'u çalamıyorsunuz. Öyle bir olay var. Yani gidip base'inizden çalmanız lazım. Mesela bir public serverda istediğiniz gibi balık tutabiliyorsunuz. Yani sadece base'inizden çaldırmayın yeterli. Çünkü ortaya çıkan Brainrot'ları çalamıyorlar abi. Hemen hızlı bir şekilde şu Grapus menüsü de aldım abi. Ne eksik kaldı şu an bakayım. Ben de abi şu ahtapot eksik, Orkalitos falan eksik. Ben de bayağı eksik var ya. Bakalım tamamlayabilecek miyiz yani. Elimden geleni deneyeceğim. Evet abi bak şu an bakın abi on yediye geldim indekste, bakın son altı brainrot kaldı. Yani ne eksik abi, bak buradaki ahtapot eksik, bot var bende. Aha bir dakika, ben tamamlayabilir miyim acaba ya? Galiba hani bir iki tane ele eksik kalıyor galiba. Ucu ucuna eksik kalıyor diyebilirim abi. Hemen Trippi Troppi'yi sildim. Bildiğiniz üzere bende zaten bot brainrot var. Aha bak bir dakika, o ne? Burada uçan bir tane şey var, ahtapot var. Bu ne? Aa, bu ne oğlum, bu ne oluyor? Bu ne? Hayat kısa brainrotlar uçuyor. Niz'in brainrotları uçuyor bu arada şu anda. Ne oluyor oğlum, bu ne? <laughs> Brainrotlar uçuyor, baksana havada uçuyor. Eğer burada balık tutarsan brainrotlar uçuyor. <laughs> Baga bak abi, böyle bug mı var? Hemen bak şuradaki bot brainrot alacağım. Hem radyoaktif abi hem de buradaki indeksi sayılıyor bildiğiniz üzere. Şu anda bende ne eksik bak? Ahtapot eksik, onu bulacağız. Sonra abi şuradaki kadın trailer tralı eksik. Baktığımda Las Traitas eksik abi, birkaç eksik var ya. Bunları bulmamız lazım. Şu anda bunlar eksik abi. Eğer bunları tamamlarsak abi herhalde indeksi yapabileceğiz. Evet abi bak burada abi Erem'de kadın orkalı orkada varmış abi. Şu an bak bunu da aldım. Kaç olacak? on dokuz olacak. Buradaki kadın Las Traitas'ı da alacağım abi. yirmi olacak, bunu alacağım. yirmi bir olacak. Kaç oldu abi? yirmi bir. Sonra bak bende gemi de var. yirmi iki, son bir tane eksik kalıyor bu arada. Bir tane buldum mu indeks tamamlıyorum abi. Bir tane buldum mu tamamlıyorum. Evet abi bak burada. Aha bak bir sonraki hafta burada W O Lose Brainrot'u gelecekmiş oyuna ve Sınırlı süreli olacakmış. Yani sınırlı süreli abi alabileceğiniz bir Brainrot oyunu eklenecekmiş. Şu anda bir dakika, tüm odağım abi şu Brainrot'ları yapmakta. Ne vardı abi? En son ahtapot da aldık. Kaç kaldı geriye bir kontrol etmek istiyorum abi. Galiba indeksi tamamlayabileceğiz ya. Şu an abi tamamlayabileceğiz gibi. Çünkü bizde abi Kapitan Mobi vardı. Onun sayesinde abi tamamlayabileceğiz. Şöyle bak hemen şunu bir kapayabilir miyim? Tamam abi kapadım. Son ne eksik abi? Bak kadın e, Last Retas eksik abi. Onu da hemen bulacağım buradan. Kapitan Mobi de vardı abi. Son bir tane eksik. Onu da bulduk mu abi? İş tamamdır. Bir dakika, bize kadın Last Retas nerede bu arada? Onu ben şu an bulamıyorum. Hemen abi bak şöyle bak. Last Retas'ı da bulduk abi. Hızlı bir şekilde hem de radyoaktif aldık abi. Şu anda son bir Brainrot eksik abi. Onu da bulacağız. Biri bu arada Skip Fuse yazmış oyuna ya. Yani oyunda Fuse mu kaldı abi? Biri <laughs> oyun chat'e Skip Fuse yazmış. Yani kim acaba o ya? Yani bizim izleyicilerden biri değildir umarım. Umarım bizim izleyicilerden biri değildir. Hemen abi bak şuradaki Last Retas'ı aldık abi. Hızlı bir şekilde şunu da aldık. Son abi galiba bir tane eksik. Bizde abi gemi var. Son bir tane eksik. Onu da abi şu anda bulmaya çalışacağız. Evet abi burada aa bak Semih şu anda abi diyor ki salı günü galiba oyuna Los Lucky Block'lar gelecekmiş. Yani Los Taco Lucky Block gel gelecekmiş. Bildiğiniz üzere abi oyunda Taco Lucky Block vardı. Hem de abi Los Lucky Block vardı. Artık abi oyuna Los Taco Lucky Block'lar gelecekmiş. Yani büyük ihtimal salı günkü eventler abi onları da inceleyeceğiz. Şu anda abi bir tek Çin'in içini bekliyoruz. Yani son Brainrot'u bulamadık. Ondan sonra abi yan hesabımdan Kapitan Mobi'yi alacağım. Şuradaki abi Orcaledon craft'ını yapmaya çalışacağız. Eğer abi onu yapabilirsek belki de Türkiye'de ilk yapanlardan biri olacağım. Evet bakın bakın abi şu anda takipçimiz geldi. Bizde bildiğiniz üzere bir tane pet eksikti abi. Orcaledon eksikti. Şimdi abi onu alacağız. Bir daha benim yan hesabımda Kapitan Mobi vardı abi. O yan hesabımı getireceğim. Ve ardından abi peti aldıktan sonra hızlı bir şekilde abi Türkiye'de ilk Aqua Base'i yapanlardan biri olacağız. Hemen abi bak şuradaki çirin şeyi almak istiyorum abi. Hızlı bir şekilde şunu alacağız. Craft yapacağız. Abi dakika, ne oldu? Aa dur. Şey oyuna yeni girdiği için çalamadım galiba. Base'imde yer var mı? Umarım var. Abi base'imde yer yok. Bir dakika dur dur dur. Base'imde yer yok. Bir şey satmam lazım. Şu yukarıdakini sat abi. Şu o, o, neydi? Kadın orkalite orkalayı satıyorum abi. Mecbur satacağım bunu. Hemen abi bak hızlıca şunu sattık abi. Türkiye'de ilk Aqua Base'lerden biri geliyor. Tayfi'ye de buradan çok teşekkür ediyorum bu arada. Onun sayesinde abi şu anda ilk yapanlardan biri oluyoruz abi. Bizlere çilinçili getirdi. Çok teşekkür ediyorum ona da. Hemen abi bak şöyle abi buraya La Grande bir dakika La Grande değildi. La Grande mi istiyor? Evet La Grande. Yo, kombinasyon istiyor. Bir dakika yanlış peti koydum ben ya. Kombinasyon istiyordu abi bizden. Bir de abi çilinçili istiyordu. Bunları abi birleştirdiğinizde Orcaledon spawn edebiliyordunuz. Şimdi abi Orcaledon spawn edeceğiz ve Orcaledon'u abi alacağız. İndeksimize bunu aldığımızda abi bir tane pet eksik kalıyor. O da abi Capitano Mobi. Onu da aldığımız zaman abi Türkiye'de belki de ilk, bence de ilk yani. Daha önce yapanı bilmiyorum abi. Türkiye'de ilk Aquatic Base'de yapmış olacağız. Hemen abi şöyle hızlıca şunları toplamaya devam edelim. Şöyle abi çilinçiliyi de koydum. Geliyor mu? Hava geliyor mu abi? Hadi. Bak Kapitan Mobi zaten bence önceden vardı abi. Şunu hemen koyuyorum buraya. Hızlı bir şekilde abi bak spawn ediyorum. Nerede abi? Tre Orcaledon'u abi spawn ettim. İlk ben alacağım orada bak. İlk ben alacağım, kavga etmeyelim. Belki radyoaktif falan gelir abi. Ne geldi? Bekle arkadan bir kontrol edelim abi. Arkadan ne geldi? Radyoaktif geldi mi? Radyoaktif. Hadi abi spawn oluyor şu anda galiba. Spawn abi bir dakika orada spawn oluyor. Doğru doğru bir dakika orada spawn oluyor ya. Ben ne işiyorum abi? Ne geldi? Tabii ki de normal geldi. Ve Orcaledon'u aldım abi. Şu anda indekste sadece bir tane pet eksik abi. Hemen bizimkiler de alsın. Gelin abi gelin gelin. Benden Orcaledon'u alın abi. Ben hemen hızlı bir şekilde yan hesabımla geleceğim. Evet görün bakın abi şu anda başka bir hesapla geldi ve bakın abi bildiğiniz üzere bu hesapta Kapitan Mobi var demiştim ben ve bakın abi burada Kapitan Mobi hazır. Şu anda abi bunu formül alacak. Ardından abi ben ana hesabımı aldığım zaman Türkiye'de ilk Aqua Base'i yapanlardan olacağım ve abi hepimiz neredeyse Aqua Base'i yapmış olacağız. Hemen abi şu anda base'in açılmasını bekliyoruz. Base açılsın abi, formül peti alsın. Ardından abi serverden çıkacağız. Hemen abi bak görün bakın formül abi Kapitan Mobi'yi alıyor. Ardından abi ben ana hesabımla gelip Kapitan Mobi'yi alacağım ve iş bitmiştir abi. Bu kadar. Bunu da yaptık mı abi iş bitmiştir. Hemen abi formülde şunu aldı. Hızlı bir şekilde abi Türkiye'de ilk Aqua Base'i yapanlardan biri oluyoruz abi. Hemen hızlı bir şekilde formül şunu alsın ve ben de abi sadece ana hesabımla geleceğim.
Evet görün bakın abi şu anda ana hesabımla oyuna girdim ve abi sıra burada. Hazır mıyız abi? Kapitan Mobi'yi alıyoruz ve abi Türkiye'de ilk aquatic base'i yapanlardan biliyoruz bak. Daha yeni geldi abi. Güncelleme geldi ne kadar oldu bak. Tamı tamına kırk dakika vesaire oldu abi. kırk dakika otuz dakika vesaire. Hemen abi hızlı bir şekilde ilkini yapıyoruz. Hızlı bir şekilde abi hazır mıyız? Geliyor. Geliyor abi Aqua Base. Koydum abi Kapitan Mobi'yi ve bakın şu anda abi index tamamlandı. Aquatic Base hazır abi. Hızlı bir şekilde şuradan base'den Aquatic'i seçiyorum ve o abi geldi. Aquatic. Oo çok iyi bu arada o. Bir dakika. Hemen abi bizimkiler de yapsın. Bekleyin abi. Base'i açıyorum şu anda. Açtım abi. Hemen siz de alabilirsiniz. Abi çok iyi baksanıza. Böyle yanda mercanlar falan var. Oo çok güzel bu arada. İnanılmaz iyi. Hatta bak Türkiye'de ilk değil, Türkiye'de ikinciyi de bizimkiler yapıyor bak abi. Yani Türkiye'de ilk biziz, ikinci biziz, üçüncü biziz, dördüncü biziz, beşinci biziz, altıncı biziz. Ya hep hepsi biziz abi. Hiç sıkıntı etmeyin. Bakın abi Su da Türkiye'de ikinci yapan oldu. Şimdi abi hemen bizim Eremler vesaire de alsın abi. Herkes yavaş yavaş bütün base'ini abi Aqua yapıyor. Aa bak formülde yapmış bu arada abi. Çok güzel. Formülde Aqua base'ini halletmiş abi. Şu an bakın abi Türkiye'de ilk yapan ben oldum. İkinci herhalde Sub oldu. Ondan sonra formül falan yani. İlkler direkt abi bizim ekip oldu. Gerçekten burada inanılmaz güzel duruyor. Bak şuna bakar mısınız? Masmavi ve bak üzerinde mesela mercanlar falan var. Harbiden güzel duruyor. Çok güzel yapmışlar. Vallahi oyunun en iyi base'lerinden biri olmuş. Ve abi kolayca bu base... Aa, no, ne? Yok oğlum kafasındaki düştü. La base'in üstündeki ittirebiliyorsun. Oğlum düştü bir tanesi. Base'in tepesindeki ittiriliyor bu arada. Bir dakika abi dur dur şu yeşili ittir bakayım. Aa bendeki uçtu az önce. Bendeki az önce uçtu bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum ama bendeki az önce uçtu. Kaptan Mobi. O, o bak yine uçtu. Oğlum bu ne, base'in tepesindeki yer düşüyor bu arada. <laughs> Ne kadar garip bir şey. Şu an abi biraz da herhalde bug'lı. Baksana abi şu anda herkes abi kafasından vesaire düşüyor. Şöyle bakın abi hemen Kapitan Mobi'yi geri alıyoruz. Bakın abi şu an serverdaki İTA dışındaki herkes bak İTA'yı biraz dışladık abi. İTA bizden değil. İTA'yı biraz dışladık abi. Serverda tamı tamına beş kişi de abi şu anda Aqua Base var. Yani yani Türkiye'de abi ilk yapan ilk beş kişi bile biz olmuş olabiliriz. Gerçekten çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel bir video oldu. Ve abi Türkiye'de ilk Aqua Base'i yapanlardan biri olduk. Hepiniz abi yayına gelen gelemeyen hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda abi zaten Aqua server'a bakar mısınız? Mükemmel bir şey ya. Yani çok güzel bir event oldu. Hem eğlendik hem bir şeyler yaptık. Tek sıkıntı abi şu e, spagetti tuvaletler biraz elimde kalmış olabilir abi. Biraz fazla spagetti tuvaleti kaldı elimde. Yani gerçekten abi mükemmel bir yayın ve video oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.